Evet, günaydın. Sabah saat altı civarında uyandım direkt. Akşam biraz soğuktu tabii. Onun da etkisi vardır muhtemelen. Ama güzeldi. Rahat uyudum. Sorunsuz uyudum. Böyle güvenlik endişesi yoktu. Rahattı burası. Hayvansal anlamda da bir sorun yaşamadım. Çadır kurmadım tabii ki buraya. Yasakmış. Zaten kuracak da bir ihtiyacım da yok çadıra. Şimdi kahvaltımı yapıyorum. Bir şey yok pek fazla tabii. Artık yememem lazım. O yüzden idare ediyorum. Bugün birazdan yola çıkarım. Bugün bayağı bir işim de var aslında. Çok fazla işim var hatta. Onları da dikkate alınca çok uzun bir sürüş gerçekten ama şu ilk rampayı açtıktan sonra gerisi kolay. altı kilometre bir rampa var. Sağlam bir rampa yani. Direkt karşımızda bir dağ var ve o dağı direkt tırmanıyorsunuz. Öyle söyleyebilirim yani rampa hakkında. altı kilometre kadar bir rampa. Umarım hani hızlı bir şekilde tırmanırım sabahın erken ilk işi o olduğu için biraz daha rahat ederim diye düşünüyorum. Ondan sonrası rahat yani ufak ufak çıkışlar, ufak ufak inişler derken güzel bir şekilde varacağım. Şu aradaki Turgut Şelalesi'ni de çekeyim. Öğlene kadar da çok yoğun bir mesaim var ya, bilmiyorum nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım göreceğiz. Evet, Kumlubüke veda vakti. Arkadaşlar buraya gelirseniz gecelemeye gelemiyorsunuz. Artık zabıtalar, polis şikayet olduğu için çadır ve karavana izin vermiyormuş. Zaten yaz gelince burası dolu olur muhtemelen. Karşıda bir tane şu an karavan var ama dün akşam polis ona da gelmişti diye hatırlıyorum. Gelirseniz şurası zaten aracınızla girebildiğiniz, şuraya kadar aracınızla girebiliyorsunuz. Aracınızda semaver vesaire varsa kullanabiliyorsunuz. Çok ateş yakmanızı tavsiye etmem ama mümkün, imkan var. Yemek yiyecek bir yer ararsanız da şöyle şurayı göstermeye çalışayım. Rina Beach. Buraya geldiğinizde araçla geldiğiniz yoldan sonra hemen dönün. İlk restoran. Fiyatları makuldü. Hem sohbet olarak hoş hem e, saygı olarak e, hoş, iyi insanlar. E, tuvaletleri temiz. Yani gelip de gelebileceğiniz en makul yerlerden biri sahilde. Öyle birkaç tane şezlong da duruyor. Kimse yok, bakmıyor yani. Şezlonglar ücretsiz kalıyormuş zaten. Bilmiyorum, bu şekildeydi yani. Her şey uygun, makul. Yani çok daha bilinen bir koy değil, o yüzden biraz sakin bir koy zaten. Deniz nasıl inanın bilmiyorum, girmedim. Ama insanlar giriyordu. Yani çok da kötü olabileceğini sanmıyorum. Çok uzak bir yer olmadığı için geldiğinize değecektir. Şimdi Kumlubüke veda vakti. Bakın karşısı da Amos Kalesi'ydi.
Tırmanış başladı. Yolu görüyorsunuz, yolu görüyorsunuz. Gidiyoruz. Bir buçuk kilometre çıktığımız yüksekliğe bakın. Sahilden bir buçuk kilometre sonra buradayız. Manzara muhteşem. Rampalara devam ediyorum. Sizlere manzarayı tekrar göstermek istedim. Şuraya bakın ya. Şurada bir ince dağ yol görüyorsunuz. Orası aslında işte bu Karya yolundan gelen bir yol galiba. Gelin görün dediğim yer burası. Çıktığımda burası. Çok da kalmamış aslında. Dağın bayağı büyük bir amacını çıkmışım. Zirveye birkaç yüz metre kaldı. Neredeyse altı yüz metre rakımdayım. Koyun görüntüsüne bakın. Umarım güzel gözüküyordur ya. Elimden geleni yapıyorum ama mesafe çok uzak. Şurada bir dağ yolu var bakın. Direkt zirveye çıkıyor. Karşı gördüğünüz kayaların tepesine. Eğer yayan yürüyüş yapmaya gelirseniz mutlaka şu yolu çıkın. Yol neredeyse şu kayalıkların tepesine kadar çıkıyor. Zirveye kadar geliyor. Zirveden manzaranın muhteşem olacağına eminim. Şebeke çekse rahatlayacağım. Kafam sadece orada şu an ya. Bir işim var acil yapılması gereken. Şebekeyi kaybettim. Alamıyorum. Çekmiyor bir türlü. Burası sonunda Karya yolu arkadaşlar.
Nereye geliyorum? Şelaleye. Hayır, internette daha iyi çekiyor. Hem oturacak yerim de var. Mis. Güzel. Turgut Şelalesi'nden selamlar. Buraya ulaştım sonunda. İnternetin düzgün çektiği güzel bir noktadayım. Şöyle önce ortamı bir göstereyim sizlere. Bakın. Yeşillikler içinde yol. Benim az önce gelen dağ yolu. Şuranın tepesinde kalan, şu ağaçların tepesinde kalan yol şu şekilde bir çevresi var. Niye bu şelaleye geldim? Bir, yolumun üzeriydi. İki, gelinir mi? Evet, gelinir. Şelale arkamda gördüğünüz yer yani şu anda. Buradan küçük küçük şelalelerle şöyle aşağıya inmeye devam ediyor. Bayağı tesisleşmiş bir yer aslında. Çok fazla bir şey yok belki, e, büyük ihtimalle daha sormadım ama çok tesisleşmiş bir yer olduğunu görüyorum. Yani her yerde bir şeyler var, banklar var vesaire var. Bir şeyler satılıyor işte. Şelale restoran, şelale restoran diye gelişiyor. İçeri geldiğinizde yüz metre kadar yürüyorsunuz sadece. Çok basit bir yol. Öyle sizi yoracak bir şey değil. Neredeyse arabayla sonuna kadar gelebiliyorsunuz şelalenin. Şuraya şöyle şeyler de atmışlar. Bakın. Masalar da atmışlar. Ayağınızı suya sokup yemek yemek isteyenler için buyurun yemek yiyin şeklinde. Şu karşımdan geldim. Aa, sincap. Karşıya geldim. Bir de şuraya doğru çıkayım bakalım. Burada ne var mı? Burası da köprüden geçiyor. Aynı yere gidiyorum muhtemelen de. Yani olan yeşilliği. Normal yol böyle değil arkadaşlar. Gayet düzgün bakın. <laughs> Burası da asıl tesisleşen yer, giriş bölgesi. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Datça'da altmış beş kilometre. Hiç işim olmasa aslında direkt Datça'ya varsam çok güzel olacak da. Bilmiyorum ki.
Maalesef böyle güzel bir rotadan gidecektim ama bir süre yolu kapatmışlar arkadaşlar gene her zaman gibi. Geri dönüyoruz onlara. Karayolundan gideceğiz. Karayolunda çekecek bir şey yok arkadaşlar. Datça yolundan merhabalar. Datça'ya döndük. Hala jip var. Her yerde jip var. Dümdüz yol olsa elli beş kilometreye varırım da hem rampa hem rüzgarlı. Bilemiyorum. Çubucak mevki. Sol taraf neymiş dedim de Hisarönü piknik alanıymış orası. Çubucak sonrası ilk beli tırmandım. Kalmadım Çubucak'ta. Datça'ya doğru devam. Ne kadar yakınlarsak o kadar kâr. Ortalama eğim yine sabahki gibi yüzde on falandır herhalde. Çıktığımız üç yüz yetmiş metrede mi ne oluyor rakım? Bayağı yüksek. Bitirirsek rahat edeceğiz artık. O yüzden bitirmeyi bekliyoruz. Hadi bakalım. Biraz mola. Bir kilometre kalmadı rampalara bitmesine ama suyum da bittiği için çok yorucu oluyor gerçekten ya. Suyum yok. Bir saattir ılık su değil artık yani kaynamış suyu içiyorum resmen. Ama şöyle bir yere geldim en son. Bakın şu aşağıda gördüğünüz yer az önce çıkmaya çalıştığımız yollardan biri, rampalardan biri. Nerelerden nerelere. Bu rampanın inişi, inişi bir de bir anda hızlı olmayacak. Böyle ağır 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 iniş iniş, çok hafif çıkışlar, tekrar iniş şeklinde inen giden bir yolu var.
Oo, gözüme kendi terim kaçıyor yemin ediyorum. Ha, böyle yani. Şurası gene yüzde on eğim devam ediyor. Bitirebilirsem zirve çok fazla uzaklarda değil. Öldük yav. Bitiyor ama bakın elektrik direklerine. Nereye kadar geldik. Manzaraya bakın ama ya. Tutabilirsem eğer. Datça Yarımadası hakikaten yarımada yani. Güzel bir yarımada baksana. İnanılmaz bir yokuş ya. Günün ikinci yokuş olunca bir de gerçekten bitirdi yani. Susuz daha da yordu. Ama çok az kaldı. Bitiyor. Yolda telefon görüşmesi vesaire derken ona rağmen telefon görüşmesine çıktığımızda umduğum vakitte zirveye vardım arkadaşlar. Buraya gelince durmak gerekiyor. Fotoğrafımızı çektiğimize göre gidebiliriz. Daha Datça'ya yolumuz çok. Vücudumun pedal çevirmemeye başladığını hissettim. Dört buçuk saattir hiçbir şey yemiyorum. Sadece su içiyorum. Leblebim vardı, biraz leblebi yiyeyim. O rampa boyunca hiçbir şey yiyemedim. Suyum yoktu. Rampadan çıktık, az aşağı indik, solda su buldum.
Hemen uygun bir köşe buldum. Çektim. Saat şu anda beşi on geçiyor tam. Datça'ya yirmi iki yirmi üç kilometre yolum kaldı herhalde. Ya bir buçuk saat sürer rahat. Yoruldum. Devam yola. Emeci'ye geldim. Saat altıyı yedi geçiyor. Herhalde bir on altı kilometrem falan kaldı Datça'ya. Oradan da bir üç dört kilometre Kargı Koyu olacak. Merhabalar. Yolda iki dakika durdum çünkü bir manav gördüm hemen. Artık açlıktan yol gitmiyor. Yorgunluk ve açlıktan. Şimdi yola devam ediyorum. Billur kentin hemen önünde manav var. Çok iyiydi. Şeftali ve muz yedim. İkisi de çok iyiydi. Geçerken mutlaka uğrayın ya. Güzel ürünleri var. Datça'dan selamlar o zaman. Gelmişiz. Merak ettim, sordum. Sahil önü kahve kısmı. Şuradan devam edebiliriz. Şurada bir sahil kafeler, restoranlar falan var.
Kolay gelsin. Merhabalar. Selamlar. Datça'nın meşhur dondurmaları varmış. Gelirken onu duymuştum. Bu do- meşhur dondurmacı Tekin Usta. Yanında Çınar Usta falan da var. Tercih edebilirsiniz. Ben buraya geldim. Kaşığı yetmiş beş T L. Bu iki kaşıklık bir dondurma. Çoğu kişi için yeterli gelir. Güzel gibi. Hemen marinanın dibinde. Akşamı Kargı Koyu'nda kapatıyorum. Burası Kargı Koyu arkadaşlar. Datça'dan sadece dört kilometre uzaklıkta. Çok daha sessiz. Çok daha rahat bir yer. Şimdi koyun diğer tarafına gidiyorum. Tesisleşmenin olduğu yerlerde ağaçtan gözükmüyor ama bir saniye. Biraz beni görün.